Elektrik yok şehirde hala. Ee, hiç tamamen hayalet kentti Hatay. Hiç kimse yoktu sokakta. Hiç ışık yoktu. Ee, dolayısıyla böyle e, önüme telefonumun ışığını yakarak e, bakarak yollardan yürüdüm. Çok ürper, yani şöyle iki tarafımda yıkılmış binalar var. Önce gerçek olamaz dedim. Baktım ses duyuyorum binaların arasından böyle. İşte bağıran, sessizce bağıran, çok bitkin bağıran insanlar var.
Ah.
Ee, Faruk abi şöyle söyleyeyim. Ayaklarımın böyle ucuna basarak önce dedim ki gideyim e, sesleneyim, bir şey söyleyeyim.
Çok kötü ya.
Hani buradayız, yardım edeceğiz diyeyim. Ya ne sağımda ne solumda ne önümde ne arkamda.
Hala var mı o sesler?
İki kilometre boyunca hiç kimse yok.
Ya olacak iş değil ya.
İnsan yok yani o caddede benden başka insan yok.
Akif, hala var mı sesler?
Arama kurtarma yardım ekibi falan, araba, hiçbir şey demiyorum yani. Valizim elimde tek başıma yürüyorum. Dedim ki burada böyle bir şey söylersem hani hiçbir şey yapamayacağım. Utanarak yürüdüm. Caddede böyle ayağımın ucuna basarak benim yürüdüğümü gör, duymasın enkazın altındaki insanlar diyerek geçtim oradan.